Excel dosyasını açıyoruz, üst kısımdaki güvenlik uyarısına içeriği etkinleştir diyoruz, daha sonra genel bilgileri dolduruyoruz. Başlık bölümüne kurum başlık bilgisini giriyoruz. Kurum bilgileri bölümünü kurumumuz verilerine göre dolduruyoruz. Kurum DTV kodu DYS üzerindeki yazışma sayısının E harfinden önceki sayıdır. İhale bilgileri bölümüne geçiyoruz. Burada işin adı kısmına yapacağımız doğrudan temine göre isim veriyoruz. Büro mefruşat alımı, temizlik malzeme alımı, kırtasiye alımı gibi. Komisyonlarda görev alacak personel isimlerini giriyoruz. Daha sonra belge tarih ve sayıları bölümüne geçiyoruz. DYS üzerinden sayı kısmı açık olan tüm belgeler için giden evrak oluşturuyoruz. Sadece bize sayı gerek olduğu için DYS dağıtım listesini boş bırakıyoruz ya da kendi kurumumuzu seçiyoruz. Sayı aldığımız diğer evrakların işlemleri bittikten sonra muayene ve kabul tutanağını gelen evrak olarak DYS'ye işliyoruz ve sayısını alıyoruz. Satın alacağımız malın adını varsa özelliğini, miktarını ve birimini giriyoruz. Katma değer vergisi oranı kısmına alınacak malın katma değer vergisi, sine göre seçiyoruz. Eğer alınan malların katma değer vergisi, si farklı ise, muayene ve kabul tutanağını fatura bilgilerine göre elle girmelisiniz. Katma değer vergisi oranları aynı ise, otomatik olarak muayene ve kabul tutanağı oluşacaktır. Birinci aşama evraklarını yazdırmaya başlayabiliriz. İhtiyaç listesi butonuna basıyoruz. İhtiyaç listesi sayfasına geçiyoruz. Hazırla butonuna basıp hazırlandı uyarısını alıyoruz ve bir adet yazdırıyoruz. Devam butonuna basıp veri girişi sayfasına dönüyoruz. Komisyon yazısı sayfasına geçip direkt bir adet yazdırıyoruz ve devam diyerek veri girişi sayfasına geri dönüyoruz. Rayiç piyasa araştırması butonuna basıyoruz. Hazırla dedikten sonra en az 3 adet yazdırıyoruz. Devam diyerek veri girişi sayfasına geçiyoruz ve teklif mektubunu da rayiç gibi aynı şekilde yazdırıyoruz. Sıra geldi firmalardan fiyat alma işine. Her firmaya bir teklif mektubu ve bir rayiç bedel evrağı veriyoruz. En az 3 firmadan teklif alıyoruz. Teklifler geldikten sonra değerlendiriyoruz ve uygun görülen firma bilgilerini giriyoruz. Uygun görülen firma en başta olmak şartıyla piyasa fiyatı ve teklif tutarlarını giriyoruz. Artık ikinci aşama evraklara geçebiliriz. Yaklaşık maliyet cetvelinden başlayarak hazırla butonuna basıp 2 adet hazırlıyoruz. Diğer evraklar için de aynısını uyguluyoruz. Teklif ve rayiç fiyat bilgilerini doğru girdiğinizden emin olunuz, aksi halde evraklar yanlış çıkacaktır. Son olarak muayene ve kabul tutanağını kontrol edin. Firma tarafından kesilen fatura ile aynı olmalıdır. Aynı değilse girdiğiniz bilgileri kontrol edin. Bilgiler doğru ise, muhtemelen aldığınız malların katma değer vergisi oranları farklıdır.
Bu durumda muayene ve kabul tutanağı sayfasına gidin ve alt kısımda MKT sayfasına sağ tıklayın, sayfa korumasını kaldır deyin ve fatura tutarına göre muayene ve kabul tutanağını düzenleyin. Programla işiniz bu kadar. Bundan sonra TKS ve MYS işlemlerine geçebilirsiniz. Kolay gelsin.